Çocukların sesi mi geliyor? Ne oldu Fatma?
Anne, Hello Neighbor Hulusi'yi çaldı. Hulusi burada.
Ne diyorsun? Aa, Hulusi bu halin ne anneciğim? Torbanın içine mi koymuş? Aa, kaçıracak mıydı?
Evet anne, dolabın içine saklamış Hello Neighbor'la.
Hulusi, Hulusi, aa Hulusi. Ay, neden ses çıkarmıyorsun anneciğim? Ne oldu?
Tamam,
Evet, burada kim var? Ses geliyor, çocukların sesi geliyor. Hiç dayanamam. Birini kaçırmam lazım. Evet. Sessiz. Evet. Bakalım.
Sizi bulan kim? Sizi karameli sepeti tere lastik lastik biz size anne bana çorap.
Evet. Hangisini kaçırsam acaba? Kendime köle yapsam bana hizmet etse.
Anne, anne bana çorap dik.
Evet, erkek çocuğu bence daha iyi hizmet eder.
<laughs>
Onu kaçırayım. Dur azıcık.
İğneye bak. Abla bana su getirebilir mi? Tamam. Aa, abim o kuraklığın içi ne var burada? Bunu odaya götüreyim. İmdat! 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 İmdat!
Evet, kimse gelmeden bunu götürmem lazım.
İmdat! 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 İmdat!
Aa, ses geliyor, şuraya bir yere saklanayım. Hemen şuraya koyayım, durun bakayım hemen. Ay, geliyor. Evet, kimse duymadan bakalım.
Abi sesler ne de ne? Hulusi'nin sesi geliyor. Polis! Hulusi nerede? Hulusi! Hulusi'nin sesi geliyor. Hulusi neredesin?
Sessiz ol çocuk. Sus.
Hayır!
Sus. Sen köle mi olacaksın?
Hulusi!
Sus.
Nereden geliyor bu sesler ya? Bu ses dolaptan mı geliyor acaba? Hello Neighbor, kardeşim sen mi çaldın?
Bu benim kölem olacak.
Hayır, benim kardeşimi alamazsın.
Git buradan.
Hayır, kardeşimi ver.
Git.
Kardeşimi ver. Hello Neighbor. Hello Neighbor, kardeşimi ver. Bu benim kardeşim.
Al senin olsun kardeşim, ben gidiyorum.
Git.
Gel. Anne.
Oh, çocukların sesi mi geliyor? Ne oldu Fatma?
Anne. Hello Neighbor Hulusi'yi çaldı. Hulusi burada.
Ne diyorsun? Aa, Hulusi bu halin ne anneciğim? Torbanın içine mi koymuş? Aa, kaçıracak mıydı?
Evet anne, dolabın içinde saklanmış Hello Neighbor'la.
Hulusi, Hulusi, aa Hulusi. Ay, neden ses çıkarmıyorsun anneciğim? Ne oldu? Hulusi neden konuşmuyor Fatma?
Anne bilmiyorum.
Şoka mı girdin?
Demek ki korktu, şoka girdi.
Çok mu korktun anneciğim? Gel gel, hadi in aşağıya gel. Gel anneciğim gel. Gel. Hadi gel anneciğim, içeriye gidelim. Ay ne oldu bu çocuğa böyle? Korkudan mı yapıyor? Hulusi kendine gel annem. Hulusi geldin mi kendine? Anneciğim ne oldu, korktun mu?
Evet Hulusi, korktun mu? Anne çok korktum.
Tamam anneciğim tamam, korkma, geçti.
Tamam Hulusi, bir şey olmaz.